Merhaba, ben Doktor İclal Ertaş, odyoloji konuşma ve ses bozuklukları uzmanıyım. Aynı zamanda fizyoterapistim. Bugün Down sendromunu konuşacağız ki Down sendromu aslında hepimizin de bildiği, yüzlerinde, gözlerinde çekik ifadelerle çok sevimli gördüğümüz, karşılaştığımız genetik bozukluktur. Down sendromunun diğer gereksinimi olan çocuklardan çok farklılıkları olmasa da kendi içlerinde farklılıklar gösterir. Özellikle bu çocukların işitsel algıları, kendi inatçı yapıları ve yanında da barındırdıkları bazı farklı tanılar da olabilir. Down sendromunda bireysel eğitim programlarını belirlerken bu çocukların tiplerine göre mesela mezotipte daha farklı, diğer tam genetik özellik gösteren Down sendromlarında daha farklı programlar uygulamamız gerekiyor. Bu çocukların en önemli özelliğini konuşacak olursak, dinleme, müzik algıları çok iyi olduğu için bu çocuklarda bizim işitsel algıyı ön planda tutup en erken zamanda, olabilecek en erken zamanda eğitime başlamamız gerekir. Öncelikle şuna dikkat etmek lazım. Bu çocukların orta kulak iltihapları, üst solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı işitme kayıpları olabilir. Bu işitme kayıpları hafif orta derecede de olsa çocuğun dil gelişimini etkileyecektir. Dolayısıyla öncelikle çocuğumuzun işitme bilgisinden emin olmamız lazım. Bu çok önemli. İkinci olarak kalp hastalıkları, yatkınlıkları, kalpte delik, kapakçık problemleri olabilir. Bu da tabii çocuğun çok fazla sağlık problemiyle karşılaşması, bu da çocuğun dilini geciktiren faktörlerdir. Bir de bu çocukların inatçı olduklarını düşündüğümüz zaman, o zaman bizim çok daha erkenden, çok daha farklı, öncelikle aileyi de bilinçlendirerek yaklaşmamız gerekiyor programa. Ben tabii her gereksinimi olan çocukta aile eğitimini, annenin babanın farkındalığını, bilinçlenmesini öncelikle çok önemseyen bir uzmanım ama Down sendromunda ben anneyi 3 aylıkken eğitime başlarım ve anneyi de hiç yanımdan ayırmam. Biz burada işte küçük adımlar programını uygulayabiliriz. Erken anne baba eğitim programı uygulayabiliriz. İçinde aynı zamanda fizyoterapi olabilir. Çünkü bu çocukların dediğimiz gibi biraz da multi handikaplıdır. Mesela göz kontakları çok iyi olmayan Down sendromu çocuk vardır. Hafif böyle otistik belirtiler ya da otizm yelpazesindeki özellikleri gösterir ama otizm de değildir. Aslında arada da size bakar ama inatçıdır. Hiç de konuşmaya niyeti yoktur. Yapılan en büyük yanlış ne? İşte fizyoterapisi yapılıyor. İçinde atıyorum yapılıyorsa ne güzel ne mutlu, duyu bütünlemesi yapılıyor olabilir. Ama dil konuşma kısmı veya annenin bu konudaki bilinçlenme, farkındalık kısmı nedense bir geri planda kalıyor. Onun için hani benim söyleyeceğim en önemli konu ailenin erkenden bu iş için yola koyulması. Anne ve de baba sınıf içerisinde yerde bizim yanımızda.
İşte fizyoterapisini yapıyorsak da, çocukla o küçük göz kontakları kuruyorsak da, nasıl annenin çocuğuyla iletişim kurması gerektiğini söylüyorsak, biz bunu yaptığımızda anneyle çocuğu da aynı şekilde şimdi sıra sizde deyip siz de devreye girin diyoruz. Bizim 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık Down sendromu çocuklarımız var. Şimdi erken yola koyulduğunuz zaman bana 4 yaşında, 5 yaşında Down sendromlu anne baba gelip işte hocam biz yürüyemiyorduk, işte biraz motor gelişim geriliğimiz vardı, işte biraz duysal eksikliklerimiz vardı, işte diğer kalp vesaire sorunlarımız da vardı. Biz o yüzden işte dil konuşma terapisi alamadık. Çocuğumuz da 4 yaşında, işte siz de konuşma uzmanıymışsınız, çocuğumuzu bir konuşturun dedikleri zaman ben kahroluyorum. Yani olay burada bizi çok üzüyor. Çünkü dil gelişimi 4 yaşında bitti. Bu çocuk aslında çok da güzel konuşabilirdi. İşte belki diliyle ilgili, dilinin büyüklüğüyle ilgili, işte kaslarının çok esnek olmasıyla ilgili, tendonlarıyla ilgili, efendim motor gelişimiyle ilgili, belki hafif derecede işitmesiyle ilgili problemi dahi olsa biz bu çocukların bilişsel anlamda çok geri olmadıklarını, eğitilebilir, öğretilebilir çocuklar olduğunu biliyoruz. Ama 4 yaşında nerede kalmıştık, hadi bir konuşma terapisi yapalım dediğimiz zaman biz ta 1 yaşına dönmek durumunda kalıyoruz. Yani hep ağzımızda var zaten, yani bütünsel, bütüncül rehabilitasyon diyoruz ama bunu derken bu bütüncül ve bütünsele uzmanların bakış açıları nasıl, bunun aileye aktarımı nasıl, bunu bilmiyoruz veya da bunu çok iyi anlatmıyoruz, anlatamıyoruz diye düşünüyorum. Şimdi bizim ilkokula başlayıp okuma yazma öğrenen Down sendromu çocuklarımız da var. Bütün bunları az önce de söylediğimiz gibi erken eğitim, 3 ay, 6 ay, daha geç değil, erken eğitim ve öncesinde işitsel veya duysal veya fiziksel veya diğer hastalıklarla ilgili hani multihandikaplı bir durum içerisinde bu çocuğu etkileyen durumlar iyice tespit edildikten sonra iyi oluşturulmuş erken anne baba eğitim programı ile birlikte yol aldığınızda bu çocuklar okuma yazma da öğrenebilirler. Ama okuma yazma öğrendikten sonra da okulda biraz böyle dikkat eksiklikleri olabilir. Biraz diğer çocuklardan daha farklı olduklarını büyüdükçe fark ettiklerinde davranış bozuklukları olabilir. İşte biraz inatçı çocuklar olabiliyorlar, biraz kıskanç çocuklar olabiliyorlar. İstediklerini istedikleri zaman yaptırmak isteyen çocuklar olabiliyorlar. Çok sevimli, çok sempatik olmalarından dolayı da aslında her istedikleri yapılan çocuklar da oluyor bir yandan bunlar. Ama hani anne babalara bir öneride bulunacak olursam şöyle demek isterim. Çocuğunuza acımayın bir kere yani. İşte Down sendromu oldu, nasıl oldu? İşte ben bu çocuğu ne yapacağım? Farklı benim çocuğum. İşte diğer çocukların yanında bu çocuk ezilir, büzülür. Bunlar değil bizim düşünmemiz gereken şey. Yapmamız gerekeni çocuğumuzun en üst Kapasitelerini bilerek ve değerlendirerek, değerlendirmeler sırasında da ihtiyacı olan, gereksinimi olan becerileri de ayrı bir yerde iyi tespit ederek erkenden ve bütüncül yol aldığımız zaman, ne kadar eğitim sürüyor dediniz. Eğitim her çocuğa göre farklı zamanlarda biter ama bu çocuklarda akademik hayatta eğer dil ve konuşma becerilerini, öz bakım becerilerini, kendisi ile ilgili olan yeterli gelişimlerini sağladıktan sonra okul için hep bir destek gerekir. Şimdiki çocuklarımızda, normal çocuklarda biliyorsunuz, işte matematik desteği oluyor, Türkçe, akademik anlamda bu desteğe ihtiyaçları olabilir. Çünkü biliyoruz ki dikkatle ilgili sorunlar bizi bekliyor olacak.